Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta güzel bir tane silah modu inceliyoruz. Ve çok güzel silahlar var arkadaşlar. Ben önceden denedim. Çok beğeneceksiniz yani. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videolara çok önem veriyorum yani. Bu videolar için o kadar editler çalışıyorum, şey yapıyorum. Yani bayağı çok şey yapıyorum yani. Bir de bu videoyu ayarlama şeyi var arkadaşlar. Çok zor yani. Video çekeceksiniz. Yani biraz zorlanırsınız yani. Onu önceden söyleyeyim. O yüzden dikkat edin. Ay ay hayatta kalma yapmışım yanlışlıkla. Şöyle hayatta kalma değil de arkadaşlar şey yapalım. Şuradan yaratıcı hemen. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya gelip burada böyle gece görüşü şeyi var mesela, bunu takıp böyle de görünüyor mesela. Yani ben gece görüşü gözlüğü yani. Güzel. Ve arkadaşlar bir sürü şey var yani. Böyle golden şey, asit şeyi, bir sürü şey var yani. En sevdiklerimi size gösteriyorum arkadaşlar. Sevmediklerimi sonra göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce golden silah var. Yani bu modda başka zombiler de geliyor mesela. Mesela göstereceğim, bakın şimdi böyle koşmalar da geliyor. Bakın şimdi. Bu normal gibi görünmüyor değil mi? Bakın şimdi. Gördünüz mü? Çok güzel. Çok güzel. Yani çok güzel yani arkadaşlar. Bunları deneyin yani. MAM diye bir uygulamadan yükledim yani. Andon şehrinden çok güzel yani. Tavsiye ederim yani. Çok güzel bir mod yani. Mesela nasıl anlatsam minigun bile var. Dur, çok güzel. Şöyle bu var bir de. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu biliyorum ben şey. Lan ne oluyor anasını? Normal.
Sonra arkadaşlar beğendiğim bir tane daha var. Bu en sevdiğim. Yani en sevdiklerim şu an aralarında bu. Ne diyeyim yani, çok güzel bu yani. Hepsine tek atabiliyorum bak. Gördünüz mü? Arkadaki cisimlere bile çok fazla zarar veriyor yani. O kadar güzel bir silah ki bu. İndirseniz modu çok beğeneceksiniz yani. O kadar diyeyim. Mesela böyle değişik bir silah var. Bilmiyorum ben bunu. Deneyelim mi arkadaşlar bunu da? Ama ilk önce zombi çağırmam lazım ve arkadaşlar çok güzel yumurtalar gelmiş. Yani bakın burada bir sürü modlar var böyle. Mesela şimdi ben bunu bir almak istiyorum. Az önce gösterdiğim zombilerde bunlar. Lan. Gel lan buraya. Arkadaşlar siz buna bakmayın. Ya bakın. Çok kötü. Şimdi buna bir bakın. Ne oldu lan? İneği fırlatacağım. Aa durun bakın şimdi. Bak bunların farklı halleri de var. Bakın. Üstünde mesela TNT taşıyor. Lan nereye gidiyorsunuz? Gelin bakayım lan buraya. Ne oldu lan? Biraz şey oldu. Arkadaşlar oyun biraz donuyor olabilir çünkü bayağı gigabaytlı bir oyun yani. Onu söyleyeyim. Nether Gun'u var. Bunu da denemek istiyorum. Tamam. Bacaklarına da bir şey yapalım. Of. Bayağı kötü oldu. Bayağı kötü oldu. Arkadaşlar bunu gerçekçi fizikler istiyorsanız bunu yükleyebilirsiniz yani. Golden silah da var. Bunu da öneririm yani bayağı iyi silah yani. Burada böyle mermileri var. Ben golden silahın hemen mermisini alayım şuradan. Golden AK-47 bu. Golden AK-47.
Bir sürü golden var ki yani. Bulamıyorum hiçbirini. Şu arkadaşlar burada güzel bir tane şeyimiz var. Bunu denemek istiyorum. Yani bu favorilerimden. Yani bir de şöyle bir şey var bunda. Kafasını patlattım yine ya. Bu ne? Gel lan buraya. Bam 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 bam. Arkadaşlar bütün silahları gösteremeyim. Yani part 2'ye gelebilir bütün silahlar, part 2'ye gelebilir, bilmiyorum yani. Part 2'ye mi kalır, şeye mi kalır ben bilmiyorum yani arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim yani. Part 2'ye gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Part 2'yi de gönderebilirim bir iki gün sonra. Çünkü şu an bayram ve yoğunuz. Yani bayramınız mübarek olsun bu arada. Onu önceden söyleyeyim. Sonra burada geliyoruz. Burada küçük bir tane zombi çağıralım. Sonra burada güzel bir tane şeyimiz var. Burada bu kafaları hemen halleden var ya. Ondan var. Of. Çok güzel. Wow. Çok güzel abi ya. Bayağı sevdim ben bu modu. Çık çık bam. Çık çık. Bam. Lan. Ne koyunu satışıyorsun? Arkadaşlar ben az önce koyunu mu öldürdüm yanlışlıkla? Yorumlara yazın. Koyun kaçtı mı yoksa? Ola boşa gitti lan benim. Çok sevdim. Bakın başka zombi var mı? Ona göre çağıracağım. Buralarda yok gibi. En çok geceleri çağrılıyor. Neyse ben bir tane çağırayım şuraya. Burada başka asit silahı var. Sonra şu var. Bombaları da gösterebilirim arkadaşlar. Bence bir sıkıntısı olmaz. Bir de bazuka seviyorum. Bazuka en sevdiğim aralarında.
Patlatıyor da araları. Bu da gerçekçi bombamız. Şöyle çek bakalım. Baya güzel arkadaşlar. Arkadaşlar, part 2'ye saklıyorum bunları. Diğer şeyleri görüşürüz. Ve herkese görüşürüz.